Evet, yine bir ödevle uğraşıyordum ve yine <laughs> ağrılardan dolayı mola vermeye karar verdim ama şanslıyım, bu sefer başım ağrımıyordu. O yüzden umuyorum ki bu ses kaydını aldıktan sonra tekrar ödeve dönebileceğim. Dedim ki madem hani dinleniyorum, gerçekten şu anda uzandığım yerden alıyorum bu kaydı. Geçen Tarih Obası kanalındaki hikayeler neydi? Kelimeler ve Hikayeler yayınında yazdığım kelimeyi en azından ilk kısmını okuyayım. Çünkü ikinci kısmını zaten Ceren Hoca kendisi okumuştu. Onu muhtemelen kesip koyarım kaydın sonuna. Şöyle bir konsept. Önce rastgele kelimeler seçiyoruz bir kitaptan falan. Yani Ceren Hoca seçiyor. Sonra da içlerinden 10 tanesini falan, bazen 5 de olabiliyor sanırım, emin değilim. Bakayım. 2, 4, 5. Evet. Mesela ikinci parçasında ben 5 tanesini kullanmışım. İşte belli bir miktarını kullanarak bazı kelime sınırları içerisinde, ilk başta o 200'dü sanırım, sonra düştü. 150'ye mi düştü? Şu an tam emin olamadım. <laughs> O sınırlar içerisinde hikaye yazmaya çalışıyoruz. Hani bu kafamız dağılsın, rahatlayalım diye yapılan bir şey. Ben ilkinde biraz uzun yazdım. İkincisinde de aşırı kısa yazdım. Normalde ikisini ayrı ayrı yazmamız bekleniyordu sanırım ama ben dedim ki şimdi ayrı bir hikaye kurgulamakla uğraşamayacağım. Öncekini bitireyim, hem aklımda kalmasın. Yani elime atmışken bir yayında bitsin. Bakalım. Evet, ilkinde kaç? 2, 4, 6, 8, 10. Gerçi siz de görüyorsunuz. Ekran kaydı alıyorum. 10 tane kelimenin 10'unu da kullanmışım. Her ne kadar birini işaretlememiş olsam da kullandım. <laughs> Ve ne diyecektim? Dakika atladığını görürseniz editlemişimdir. Daha öncekilerde editlemiyordum. Dedim ki hazır hikaye yazmışken bizim bir bölüm canavarı fantazimiz vardı. <laughs> Bir arkadaşla kapalı kalmıştık bölümde yanlışlıkla gecenin bir vakti karanlıkta. Karanlık derken hocaların odasının olduğu tarafta, oradan geçiyorduk çıkışa giderken ve ışık yanmıyordu ve biz çıkışa vardığımız zaman bayağı <laughs> kartımızı açmadı, kilitli kaldık yani. Kartımız derken bizim değil de aslında kartını tanımlatmış arkadaşlarındı. Yani başka kartımız da yok. Böyle şey olsa hani ikimiz de kartımızı tanımlatan sorumlu ve derli toplu öğrenciler olsak bir o tanıtacak, hani bir o okutmaya çalışacak tanımlı olduğu için, yanlış söyledim. Bir işte ben deneyeceğim, bir o deneyecek. Hani hallolacak ama biz ikimiz de aynı şekilde sorumsuz darmadağınık arkadaşlar olduğumuz için Üzüm üzüme baka baka kararır mı derler. Böyle bir şey olduğumuz için <laughs> bir tane kartımız vardı, o da işe yaramadı ve kaldık bir süreliğine. O sürede de bölüm canavarı diye bir şey uydurduk. Hatta o zamanlar biz Advanced Calculus alıyorduk. Advanced Calculus'u BB ve üzeri alanları yakalıyordu bu bölüm canavarının ilk versiyonu. Ama bu sefer dedim ki madem ben bir yüksek lisans öğrencisiyim ve madem <laughs> evet yani bayağı hikayenin benimle alakası var. Daha fazla spoiler vermiyorum ama madem dedim hani notlarım bir şeyler de pek beklediğim gibi gitmiyor. Neden bunu bir hikayeye çevirmiyorum? Ve bir yandan da unuttuğum şeyi hatırladım. <laughs> Bir yandan da ne kadar iyi bir okuyucu olduğumu veya sesli okumada ne kadar iyi olduğumu görmüş olurum. Hani demiştim ya ortaokuldayken şöyle şöyle bir rezalet oldu. O benzeri bir durum tekrar olacak mı ona bakmış oluruz. Ay başlıyorum, çok heyecanlı. <laughs> Şimdi neyse okuyamadığım kısım olursa onları da kesebilirim. Umarım her şeyi kesmem gerekmez. Bu hikayeye ad vermemişim. Önce bir ad vereyim. Ne olsun adı? Kadrosuz Genç ve Bölüm Canavarının Hikayesi olsun. Başlıyorum. ODTÜ Matematik'te mesai saati bitip lambalar sönünce bölüm canavarları uyanır. Önce etrafına bakınır. Hala akademik işlerle alakadar olan bir asistan var mı ve neler yapıyor diye. Eğer hala çalışan ve umudunu yitirmeyen biri kalmışsa onları test eder. Bunun için masalarına iki lokma kurabiye koyar ve bunu fark edip etmediklerini inceler. Eğer fark ederlerse dikkatleri yeterince dağınık. Yok, yanlış okudum. <laughs> Dikkati yeterince dağınık. Bu da doktorayı tamamlayamayacak diyerek onu rahat bırakır. Ama eğer onu fark edemeyecek kadar odaklanabilmiş bir asistan bulursa uygun zamanı kollar ve asistan bir şekilde işinden başını kaldırırsa onu yakalar. Ve bir solucan deliği vasıtasıyla bölümün arkasındaki ağaçlık alana götürüp ateşli meşaleli bir ayinin ana objesi haline getirir. Bu ayinin sonuna doğru baş bölüm canavarı kendine bir kurban seçer ve onunla kurbanın seçtiği bir alanda yarışır. Eğer kurban ona galebe çalmayı başarırsa onu bırakır ve yeni güne kadar da bölümdeki kimseye karışmaz. Ama eğer kurban kazanamazsa onu bir zaman makinesiyle orta çağa yollar. Kurban bir şekilde geri dönmenin yolunu bulana kadar çoktan işini ve öğrenciliğini kaybeder. <laughs> İyiymiş, güzel yazmış. <laughs> İşi olanlar için kötü bir şey yani bence. Ne oldu ben şimdi kayıt... Ha, ekran kaydı. Bir şeyleri karıştırdım. Neyse bir daha ekran kaydı alayım. Yo, çalışıyor diyor. E ben neyi bozdum? Ses kaydı da çalışıyor. Neyse.
Yine günlerden bir gün bölüm canavarı bölümün loş koridorlarında kendine bir kurban ararken karşısına asistanlık alamamış bir yüksek lisans öğrencisi çıkmış. Bölüm canavarı onu görünce kadim bir kehaneti hatırlamış. Buna göre analizden 0, 15, 100 notlarını arka arkaya almış bir yüksek lisans öğrencisi probability sınavından kaldığı için baş bölüm canavarı olmak zorunda kalan birini serbest bırakacakmış ve ona topoloji dolu bir akademik hayat bahşedecekmiş. Keşke birileri de bana böyle <laughs> topoloji dolu bir akademik hayat bahşetse. Bölüm canavarı değilim ama. Bölüm canavarı bu öğrenciye yaklaşmış ve sormuş. Hocam siz geçen analizden 100 alan arkadaş değil misiniz? Öğrenci şaşırmış ve evet hocam demiş. Canavar sormuş. Notlarınız hep mi yüksekti yoksa yeni yeni mi çalışmaya başladınız? Yok hocam, notlarım iyi değildi. Daha önce de 0 ve 15 almıştım. Bölüm canavarı bunu duyunca karşısındaki savunmasız öğrenciyi kaptığı gibi ayin alanına götürmüş ve onu baş canavara sunmuş. Baş canavarı gören öğrenci... Ne? <laughs> Ha, tamam. Baş canavarı gören öğrenci anında ulan non-orientable'ın evladı beni niye buraya getirdiniz diye bağırmış. Bu küstahlığa sinirlenen baş canavar bir bant bulmuş ve öğrencinin ağzına yapıştırmaya çalışmış. Ama bu sırada bu öğrencinin işlevini hatırlamış. İşlev kelimesini kullanmak için ne kıvranmışım be. Kehaneti anlatmış ve şöyle devam etmiş. Senin o olup olmadığını anlamak için şimdi seni sınava tabi tutacağım. İstediğin alandan sınav olacaksın ve sonra da benimle yarışacaksın. Hangimizin matematiği daha iyiyse o kazanacak. Sen kazanırsan senin ne olduğunu anlayacağım. Ama eğer ben kazanırsam seni orta çağa yollayacağım. Bunu duyan öğrenci analizden kalmak mı daha iyi? <laughs> Bence orta çağ daha iyi bu. <laughs> Bunu duyan öğrenci analizden kalmak mı daha iyi, orta çağda yaşamak mı diye düşünürken bir ses duymuş. Alanını seç. Ne yapacağını bilemeyerek soyut cebir diyebilmiş. Önce 367 dersinden sınav olmuş. Bu arada bilmeyenler için ODTÜ Matematik'te 367 zorunlu cebir dersi. Bu sınavda Group Actions dışındaki soruları iyi kötü yapmış ve sonucu beklemeye başlamış. Bölüm canavarlarından biri geçtin, şimdi de baş canavarla düello yapacaksın diye seslenmiş. Cebirden bildiği şeyleri de düello kelimesini duyunca unutan öğrenci yapacak bir şey olmadığını anlayarak beklemeye başlamış. Baş canavar gelmiş ve sormuş. Benim cebirim iyidir, İstersen alan değiştir. Yok, zaten her türlü kaybedeceğim. Soru listesinden rastgele bir soru seçilmiş ve şanslarına kuaterniyon grup denk gelmiş. Öğrenci zamanında 367'de üst üste iki quizde de tanımı unutup yapamadığı bu grubu bir daha unutamadığı için yapmış. Ama baş canavar tanımı unutmuş ve bu sayede öğrenci kazanmış. İlk kısmı buydu hikayenin. İkinci kısmına dediğim gibi Ceren Hoca'nın kaydını koyarım. Onu <laughs> çok hani okuyunca sesi yoruluyor falan okuyabilsin diye bayağı aşırı kısa yazmıştım zaten.
Burada kuaterniyon olayı <laughs> gerçek bu arada. Yani benim cebir aldığım dönemde kuaterniyon grubunu iki quizde üst üste sordular ve ben de ikisinde de tanımı unuttum ve yapamadım. Yok hayır. İlkinde tanımı unuttum. İkincisinde de yine bir şeyini unuttum. Ya zaten neyini unutuyorsun aslında? Üç tane şey var. Ana eleman var. Onların üzerinden işliyor. İkisini çarptığında diğer ikisini elde ediyorsun. Hayır. <laughs> Evet. Hayır, ikisini çarptığında diğerini elde ediyorsun. Diğer ikisi ne ya? Ve hani yer değiştirdiğin zaman da eksilisini elde ediyorsun. Aslında çok unutulacak bir şey değil ama ben unutmuştum. <laughs> Ve unuttuğum için de quizlerim düşük gelmişti. Ve bu anımı bu şekilde edebi ölümsüz bir <laughs> parantez içinde ünlem, ölümsüz bir esere aktarmak istedim. Yani gelecek nesillere.
Matematiksever. Kazanan öğrencinin yüz ifadesinden sevinci belli oluyormuş. Baş canavar, "Hülo, şimdi beni parlak bir gelecek bekliyor" diye bağırmış. Öğrenci, "Aceleci olma" diyerek canavarın asasını kavradıktan sonra canavarın önüne atmış ve asa kitaba dönüşmüş. Canavar ne görsün? Munkris'in topoloji kitabı. Kitaba bakarken geleceği düşlemeye başlamış. Artık normal bir matematikçi olabilecekmiş. Benim nerd izleyicilerim, nerd.